Yıldızlı kafalık düştü gözüküyor. Sizce?
Tek yıldız mı?
Sizce Harley midir? Yoksa...
Andariel.
Hayır, bence Harley. Hazır mıyız? Harley
Tek yıldız mı?
Andariel.
Quinn düşmüş. Soytarı armalı. <laughs> Ve maksimum kaynak. <laughs> Çok iyi.
Thank you. Aid would be welcome.
Bu kadar çöp atamaz ya gerçekten.
Hı.
Nazar değdirdiniz valla.
Hakikaten ya. Ama bana iki tane düştü.
Thanks. I need help.
Siz ne yapıyorsunuz? Bakmadan direkt <laughs> atıp geri mi geliyorsunuz buraya?
Hello.
Abi neyine bakacaksın? Gri trafik yoksa iki tane at çöpe.
<laughs> Aynen ben de öyle yapıyorum.
Hadi bakalım.
Vallahi mor düştü. Vallahi mor düştü. Kılıç yıldızlı.
Tek yıldız mı?
Tek yıldız.
Grandfather. Kılıç mı çiftel kılıç mı?
Doombringer.
Kılıç.
Doombringer düşmüş.
Kılıç yıldız.
Oğlum biz bu, bu Grandfather'ı niye düşüremiyoruz amına?
Ya.
Demek düşmüyor size herhalde. Bara bara düş.
Ne geldi? Maximum Life, Maximum Resources.
Yok. Dawnbringer geldi. Ee, şanslı vuruş yüzde beş ihtimalle dört bin üç yüz can iyileştirir afiksi.
Çok iyiymiş.
İyi.
Benimkinin afiksi de yani şu anki kullandığım yüzde altmış sekiz virgül üç maksimum can. Aynen. Galiba dört tane var fazladan. Büyük baba yapabilirim şu an. Yapayım mı?
Yap, o da eksik kalmasın çeyizinde.
<laughs> E, tamam.
Ya belki dört dört grafik gelir.
Tamam. Bir saniye bekler misiniz o zaman? İki tane Selig var. Bir tane Andriel var. Hmm,
Andariel'i kıracak mısın?
kıracağım ya. Kullanmıyorum. Bir de şu Dawnbringer'ı kırayım. Dört taneye veriyordu değil mi? Şimdi yanlış yapmayayım.
Veriyor.
<laughs> Kırdım dört tanesini. <laughs> Hiç acımadım ama. Hazır mısınız? Büyük baba yapıyorum. Ha siktir. İki yıldızlı verdi.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim.
İnşallah has- hasara gelmez.
Yıldız. Yıldızlar nerede? Heh.
Yü- Yüzde dört yüz elli hasar artı otuz maksimum kaynak.
Çüş.
Hadi be.
Bakayım bir ya. Ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İkincisi tırt.
Ben senin de o zaman barbar açarım. Parça parça ederim yemin ederim.
Şu an evet, şu an açman lazım.
Dur, elim, elim kolum tutmuyor.
Hazır. Buyurun.
Yansıtsana şunu ya.
Ay atamadım dur heyecandan.
Fakir ya.
E niye atılmıyor? Ha şöyle mi yapmam?
Fakirsin.
Dur dur.
Fakirsin.
Abi yapamıyorum resmen şu an heyecandan. E niye olmuyor bu?
Hmm.
Heh.
Oy oy. Oy oy baba bana.
Uf, saldırı gücümü yetmiş bir bin yaptı. yetmiş K yaptı.
Bir şey söyleyeyim mi? Birisi aşağıda birisi yukarıda olsaydı yıldızların tadından yenmezmiş hakikaten.
Bak şimdi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? O dört yüz elli hasara üç kere upgrade getir.
Üf var ya.
Ondan sonra sen olaylara bak. Sonra da kemik build'ine geç. Delik deşik edersin.
Tabii canım. Abo.
Ben senin de olsam değiştiririm yani. Kemik build'ine kemik build'i kritik hasar veriyor.
Bu yıl değil mi?
Bu zaten yüzde yüz kritik hasarını arttırıyor. Hasar da zaten deli.
Bone Spear zaten şu an up.
Ya ben senin yerinde olsam beş dakikalık işi var yani. Çok uzun sürmez.
Yok onu hallederim sonra. Şu an sadece bir takılı kalsın üstümde. <laughs> Abi çok
Bunu bir yansıt. Şeyden yansıt.
çok saçma ya.
Dünya, dünyadan yansıt.
Gerçekten çok saçma.
Eğer ki o birinizin Hadi bakalım.
Ne oldu? Mor mu düştü?
He?
Mor düştü ve işte oyunu bitirdim şu an.
Ne düştü?
Teşekkür ederim. Ben ben çıkıyorum.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Ha.
Size yarayacak bir şey değil.
E tamam görelim gene.
Mandaraya mı?
Niye? Ayıp mı?
Ayıp değil de ben öyle işte göstermek istemedim bir an.
<laughs> Ya gösterir misin? <laughs> Gerçekten bunun için mi uğraşıyordun?
He.
Bana iki, Hmm, bana iki kere düşmüştü de.
Diğerleri var zaten, ne yapayım ki? E, ablacığım girdiğinden beri beş tane düşürdün zaten on dakika içerisinde yani bırak da bize de bir şey düşsün ya.
Vay be, büyük babanın da yıldızlısını da görmek nasip de varmış ha.
Abi ben geçen sezon hiç Uber alamadım abi. Kafayı yedim abi.
Ama gerçekten öyleydi ve çok üzülüyordum.
O kadar ağ- o kadar ağladı ki Greater Affix'i baba verdiler.
Herkesin hakikaten ya.
Biz de tinerci gibi dolanıyoruz etrafta. Romancer'ın Grandfather'lı build'i var mı?